Ama bunu RTÜK'ü ilgilendirmeyen bir anket olduğu için rahat söyleyeyim.
Tamam, seçim sonuçlarıyla ilgili değil.
Değil, alakası yok. Biz bir soru sorduk insanlara. Bu sorunun aynısını yıllar önce Türkiye'de Özal zamanında bir araştırma firması sormuş. Aynı soruyu. Aniden bir yere gitmek durumunda kalırsanız aile olarak karı koca aniden bir yere gitmeniz gerekiyor. Çocuğunuzu aşağıdaki komşulardan hangisine teslim edersiniz? Meslek grupları yazılmış. İşte doktor var, polis var, hakim var, bilmem ne var falan. Hangisine teslim edersin? O dönemde çok ilginçtir. Bu araştırma yapan firma dindar bir firma değil. Yani sahipleri dindar değil. Yoksa firmalar <laughs> dindar olmaz. Ama ilk sırada din görevlisine teslim ediyor. İmam, müezzin ya da Kur'an kursu hocası olan komşuya teslim ediliyormuş.
Meslekler orada konuyor tabii, evet.
Meslekleri. Biz yaptık araştırmayı. İlk onda dinle anılan kimse yok. Niye biliyor musunuz?
Çok ilginç.
Toplumda dine, dindara güveni minimize ettik biz ya. Geldiğimiz nokta. Başarı nerede burada? Allah'ını seversen.
Çok ilginç bir araştırma. Ben bunu ilk